Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum hayatım. Tamamen müsaitim, gel.
Senin Facebook'ta hesabın var mı?
Kimin Facebook'ta hesabı yok ki?
Benim yok.
İyi, lüzum da yok zaten.
Lüzum yoksa senin niye var?
Ben iletişim amaçlı kullanıyorum.
Kiminle iletişim?
Kiminle olacak canım? Eski arkadaşlarla falan.
Merhaba damat.
Hoş geldin Valide Hanım.
Hoş bulduk. Sana ıspanaklı börek yaptım. Seversin. Hadi bakalım.
Vallahi süpersin. Uzun süredir yemiyorduk.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Yarın ilk işim sana ıspanaklı börek yapmasını öğretmek. Bak adam bayılıyor, sen halen öğrenmiyorsun.
Ne yapayım, beceremiyorum börek çörek işlerini.
Gönlün yok, gönlün.
Bu aralar hiçbir şeye gönlü yok zaten.
Ne gibi evladım?
Ha. Mesela... İpekçim lütfen. Yani benim kayınvalidemle ilişkim şeffaflık üzerine kurulmuştur.
Anlat evladım. Yine ne yaptı?
İş bırakma eylemi yapıyor anneciğim.
Aa, ay çok güzel kızım. Hem işe git, hem evde çalış. Çok zor. Kadın dediğin annedir. Birinci işi de çocuklarını büyütmektir.
Yok anne, ofisi falan kapatmadım.
Ama sınırı kapattı.
Ahmet.
Ay hiçbir şey anlamadım, hiçbir şey. Biraz daha şeffaf ol bakayım.
Olayım anne.
Evet.
Şimdi siz hani uzun zamandır böyle bir torunumuz olsa torunumuz olsa diyordunuz ya.
Hah, hamile misin?
Hayır anne, hamile de değilim.
Çünkü çoktandır köfte yemiyoruz da ondandır.
Bu gidişte hiç yemeyeceksin.
Kızım hadi börek yapmıyorsun. Bari köfte yap adama. Onu da yapmayı bilmiyor diyesin ki.
Biliyor, biliyor da yapmıyor.
Ah, ah. Rahmetli kayınpederin de köfteyi çok severdi. Haftada en az üç dört kere köfte yerdi.
Vallahi olsa beş kere bile yenir bu anne.
Sana kalsa her akşam yersin.
Yerim tabii. En doğal hakkım.
Ya benim haklarım?
Kızım, sen adama köfte yapmazsan adam da gider dışarıda yer köftesini.
Vallahi doğru. Dışarıda bir sürü köfteci var.
Hele bir dışarıda ye.
Aa, hem evde köfte yapmayacaksın, hem de dışarıda yeme diyeceksin. Merak etme damat, ben sana köfte yaparım.
Aa yok.
Aa! Tamam anne, ben yaparım.
Ya ne zaman?
Ben bir çay may koyayım.
Merak etme damat. Pastada börekte zayıftır ama köftesi vallahi çok güzeldir. Yarın yersin.
Ah. İnşallah be anne, inşallah.
Bana bak. Niye kavga edip duruyorsun kocanla? Bu kafayla nasıl çocuk yapacaksın sen?
Çocuk için bazı şeylerin oturması gerek anne.
Aa, beş yıl oldu. Daha oturmadı mı bazı şeyler? Biz babanla beş yıllık evliyken sen dört yaşındaydın. Sizde daha siftah yok.
Anne bana bu konuda baskı yapma.
Aa, ne demek baskı yapma? Torun istemek benim en doğal hakkım. Başbakan bile üç tane yapın diyor. Ben bir tanecik istiyorum. Ayrıca senin bu adamın gönlünü hoş tutman gerek. Hah, güler yüz yok. Börek yok, köfte yok. Çocuk ister mi adam? İstemez tabii.
<laughs> Selam Ahmet'im. Sende bozuk iki yüz lira var mı? Ödünç versene. Taksici bekliyor da.
Yuh! Taksiye Kütahya'dan mı bindin Osman abi?
Havaalanından Ahmet'im.
Havaalanından buraya en fazla elli lira yazar.
Ben arkada oturuyordum takside. Bir ara içim geçmiş. Bu da beni turist sandı herhalde. Gezdirdi, dolaştırdı da herhalde yani. Yani. Ya.
Taksiciyle gene kumar oynadın değil mi? Bari yolculuk yaparken oynama şu mereti ya.
elli kuruş da kaybettik Ahmet'im. Taksimetre elli liradan aşağı yazsaydı para ödemeyecektin.
elli liranın üstünde yazarsa iki yüz lira mı öderim dedin?
Ee,
Abi.
Benim param ne oldu?
Cuma'ya bir yerden para gelecek Ahmet'im. Sen öde, ben sana geri veririm Ahmet'im.
Al kardeşim.
Sağ ol abi.
Havaalanından geldiğine göre Kıbrıs'a gittin yine değil mi?
Ee, bu e, iki yüz on altı Villarreal maçı kaç kaç bitti ya?
Valencia iki bir aldı. Hani sen iddia oynamayı bırakmıştın Osman abi?
Ahmet'im, tutmayacağını bilsem oynar mıydım?
Anne senden rica ediyorum, Ahmet'in yanında sürekli ona destek verme. Senin yüzünden lafımı geçiremiyorum. Klasik bir evlilikte her anne kendi çocuğunun yanındadır.
Ne yapayım? Demek ki ben klasik bir insan değilim.
E Ahmet'im, nasıl gidiyor senin program? He? Bugün yayın yok mu?
Sadece maç günleri yayın oluyor Osman abi.
E tabii mantıklı ve makul. Ne de olsa futbol programı. Ahmet'im, kanal paralarınızı düzenli ödüyor mu?
Ee, vallahi iki üç aydır kuruş aldığımız yok be abi.
Hadi be. Öyle cebinden şak diye iki yüz lira çıkartan adam da para olmaz mı?
O benim son paramdı.
Ee, dinle bak Ahmet. Güçlerimizi seninle birleştirmenin zamanı geldi. Taksim'in göbeğinde bir dükkan buldum, orayı devralıyoruz.
Yok bu Osman abi, ben öyle dükkan işlerinden falan anlamam.
Sen bir he de, kafana yatmazsa reddedersin.
Hoş geldin dayı.
Aa, hoş bulduk kız.
Ne haber Osman?
Aa, merhaba abla. Sonra konuşuruz Taksim'e.
Yine ne işler batırıyorsun Osman?
Aşk olsun abla. Niye böyle iğneli imalı konuşuyorsun çocukların yanında? Ayıp oluyor ama. Ne demek ne işleri batırıyorsun?
Sanki bilmiyorlar çocuklar. Senin girdiğin son yirmi işi batırdığını.
Ben batırmadım ki. Çinliler beni batırdı.
Ya.
Ben hangi işe girdiysem onlar da girdi. Adamlara bir şey denmiyor ki. Çok kalabalıklar.